Bana hikaye anlatmayı kes kızım. İki saattir masal anlatıp duruyorsun.
Her şeyi bil diye eksiksiz anlatıyorum. Dün de o aradı işte. Yurt dışındaymış, dönmüş. Çok büyük iş adamı tabii. Yani ben de belki bana da iş verir mi diye bir konuşmak istedim.
Akşamın bir vakti gece kulübünde mi iş isteyecektin Simay?
Gece kulübü olduğunu bilmiyordum ki.
Sen bilmiyordun.
Vallahi bilmiyordum. Karşıları pek iyi bilmem ben. Buluşalım dedi gittim. Kapıda fark ettim neresi olduğunu. İçeri girer girmez de söyledim zaten burada kalmayalım çıkalım diye. Baktım istemiyor. Benimle niyeti başka. Ben de hemen söyledim lafımı.
Kızım sen de söylüyorsun işte. Herif sana asılmış, sen de yüz vermişsin açık açık.
Ya yüz falan vermedim anlamıyor musun? Ya evet hayatımda Kuzey olmasaydı yüz verirdim, inkar etmiyorum. Ama sana yemin ederim aramızda hiçbir şey olmadı. Ya dün de oraya girmemle çıkmam bir oldu yemin ederim ya. Taksiye binip eve dönüyordum. Bu sefer de o ısrar etti. Eve kadar bırakayım bari diye. Ya annemle babamın üstüne yemin ederim ki tüm olan biten bundan ibaret.
Ya bırak! Yemin etme boş yere. Senin bu yalanlarına ancak Kuzey inanır. Ancak Kuzey kadar masum bir adamı kandırabilirsin sen. Beni kandıramazsın Simay. Hayır gerçekten buraya gelip bunları anlatınca Kuzey'e hiçbir şey anlatmayacağım mı sandın? Bu kadar aptal olmana şaşırdım doğrusu.
İyi. İyi tamam. Söyle o zaman. Kuzey'e her şeyi anlat, o da olay çıkarsın. Önce beni gebertsin. Sonra gitsin adamı bulsun, onu gebertsin. Yok yere hem de bu sefer gerçekten katil olarak yatsın içeride yine. Önce Güney için yatmıştı. Şimdi de senin yüzünden yatar.
Sen beni böyle tehdit ederek susturabileceğini mi sanıyorsun Simay, ha?
Hayır Ali, ben sana olacakları söylüyorum. Her şeyi tek harfini bile atlamadan anlattım sana. Senin olay dediğin budur. Yani hiçbir şey. Eğer Kuzey'e anlatıp ortalığı ayağa kaldıracaksa o artık senin bileceğin iş. Ama haberin olsun. Bundan sonra ben de susmam. Bütün bildiklerimi gider anlatırım polise. Kuzeyden sonra Güney de girer içeri.
Güney ne alaka şimdi kızım?
Ha. Sen onu da bilmiyorsun.
Ne?
Bak sana bile söylememişler. O kadar önemli demek ki.
Ne zırvalıyorsun sen be?
O kazayı Güney yapmış. Kuzey abisinin suçunu üstlenmiş. Onun yerine girmiş içeriye.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Aynen böyle. İster inan, ister inanma. Sen ortalığı ayağa kaldırırsan ben de kaldırırım. Kuzey'i bir kere daha yakmış olursun. Hem de ortada hiçbir sebep yokken. Boşu boşuna.